Hiçbir şey talep etmiyorum. Bir tek kuruş bile, izninizle.
Zorla mı getirdiler Çağla?
Tehdit mi ediyorlar?
Meraktan öldürdün bizi, hadi anlat ne oldu?
Hey, durun biraz! Bu telaşınız nedir anlayamadım.
Hadi Çağla, anlat anlat.
Bizim kapıcı Mehmet Efendi görmüş seni. Kızı koca bir arabaya koyup götürdüler dedi, doğru mu?
Doğru ama götürmediler, davet ettiler, gittim.
Bir yere gidip oturalım da anlat bize Çağla.
Anlatacak fazla bir şey yok çocuklar. Tekin Haznedar'ın en az 24 yıl ceza yiyeceğini söylediler.
24 yıl az. Asmalı o manyağı.
Diyelim ki asıldı. Kenan geri gelecek mi? Acılar, matemler silinecek mi? İnsanlar giderek daha gerçekçi oluyor çocuklar.
Bu denli gerçekçi düşünmen için baskı mı yaptılar sana?
Asla. Öyle bir baskıyla karşılaşmadığımı söyledim. Sadece benim dünya görüşüm değişti.
Sana kalsa katili bağışlarsın, öyle mi?
Hepinizde bir merak var çocuklar. Ne oldu bu kıza diyorsunuz. Daha dün gibi Kenan'la yaşamımız. Birlikte güldük, birlikte ağladık. Kenan yok artık. Ben yaşıyorum, sağlıklıyım. Yarınlara umutla bakıyorum. Gene hayaller kuruyorum. Demek ki ölenle ölünmüyor.
İntikam almayı hiç düşünmedin mi?
Saçma buluyorum. O adam niçin katil oldu hiç düşündünüz mü? Para için mi? Kan davası mı? Hiçbiri değil. Aşkı uğruna. Beni sevdiği için katil oldu.
Bu kadar çabuk değişmene sebep nedir bilmek isterdim Çağla.
Tek yanlı düşünmezseniz nedenini bulursunuz. Gitmem gerek çocuklar. Yapılacak işlerim var. Hoşça kalın.
Fesatsın diyeceksiniz ama bu kız neden değişti anladım ben.
Bize de söyle bari.
Para. Köpeğin önüne atsan yenmeyecek olan para. Nice büyük aşkları yok etmiş. Garip Kenan'ın aşkını mı yok etmeyecek?
Bildiklerini, gördüklerini doğru olarak anlatacağına namusun ve şerefin üzerine yemin eder misin?
Yemin ederim.
Sanık Tekin Haznedar'ı tanır mısın?
Evet sayın başkanım, kendisini tanırım.
Sanıkla maktul kocan arasında ne gibi ilişki vardı? Bir iş rekabeti mi, bir alacak mı?
Hiçbiri değil efendim. Sanıkla ilgisi olan bendim.
Beyan ettiğin ilgiyi açıklamanı istiyorum.
Gerçekleri saklamanın bir yararı olmayacağını anladım. Sanık Tekin Haznedar benim sevdiğim erkekti.
Susunuz! Gazeteci arkadaşlar, şu andan itibaren resim çekilmesini yasaklıyorum.
Lütfen yerlerinize. Lütfen yerlerinize.
Celse bitince görevinizi yaparsınız. Devam edin.
Sevdiğim erkeğin sosyal durumu nedeniyle ilişkimiz gizlilik içinde devam ediyordu. Metresi olmuştum. Her kadın gibi doğal olarak evlilik düşünmekteydim. Aşırı ısrarım tartışmamıza neden oldu ve ayrıldık. Daha doğrusu terk edildim.
Maktul kocan bu ilişkinizi biliyor muydu?
Önceleri bilmiyordu. Onunla sevdiğim erkeği tahrik etmek için evlenmiştim. Fazla ileri gittiğimi ve hata ettiğimi anlayıp geri dönmek istedim.
Evlendiğine göre nasıl geri dönecektin?
Sağlıklı düşünemeyecek kadar bunalımdaydım. Tekin Haznedar'a haber verdim, beni almasını istedim.
Peki bu tutumuna maktul kocanın tepkisi ne oldu?
Ona her şeyi anlattım, dürüst davrandığımı söyledim. Seni bir alet olarak kullanmak istemiyorum dedim. Beni öldüreceğini söyledi. Yetişen Tekin Haznedar'la kapıştılar. Silah kocamın elindeydi. Çılgın gibiydi. Tekin engel olmaya çalışırken tabanca patladı. Tekin Haznedar beni korumak için cinayeti üstlendi ve sustu sayın başkanım.
Çekilin efendim, çekilin. Lütfen rahatsız etmeyin, yol verin.
Neden? Neden sakladın duygularını? Neden yaşadık o acı olayları?
Kahrolası gururum. Deli gibi isterken seni kaçtım senden. Ezmek istedim, yalvartmak istedim. Bir gecelik kadının olmak istemiyordum çünkü.
İnanmadın bana. Hayatımın kadını olacaksın. Benimsin artık. Benim kalacaksın.
Aa, geldi çocuklar.
Merhaba çocuklar, stüdyoya baktım yoktunuz.
Senin için yokuz artık. Utanmayı bilseydin buraya gelmezdin.
Yaşamayı biliyorum ben ve yaşayacağım.
Haklısın. Yolunu çizmişsin sen. Etini satarak yaşayacaksın.
Saçma hareketleriniz benim mutluluğumu gölgeleyemez çocuklar. Vedalaşmaya geldim. Beni pişman etmeyin.
Biz seninle mahkemede vedalaştık, sildik seni.
Sadece anılarımızda kaldın. Aklayamayacağımız bir karasın sen. Sen de mi bunlar gibi düşünüyorsun Rüya? Ülkenin en zengin erkeği sana gelse, servetini canını önüne koysa hayır mı derdin Rüya?
Belki hayır demezdim Çağla. Ama sevdiğim biri varsa onun cesedini çiğneyip kendimi satmazdım.
Anlaşıldı. Demek ki düğünüme de gelmeyeceksin.
Ne dirine ne ölüne. Yüzüne tükürmeden git buradan.
Belki sözünü etmenin sırası değil ama bilmeni istiyorum. Ölenin ailesine maddi yardımda bulundum.
Kabul ettiler mi?
Bilmiyorum. Bir çek gönderdim ailesine.
Güzel bir davranış. Seni çok yanlış tanımışım ben. Ölesiye sevilmek güzelmiş. İlk gördüğüm gün etkilemiştin beni.
Boşuna eziyet çektik ikimiz de. Geriye bakmayacağız artık. Sana çektiğin acıları unutturacağım.
Yapma, yalvarırım yapma.
Kadınım olmanı istiyorum. Çılgınca arzuluyorum seni.
Senden farklı mıyım ben? Okşayışlarına karşı koyamıyorum.
Niçin? Niçin rahat bırakmıyorsun kendini? Doyasıya sevmeme müsaade etmiyorsun.
Bir kız kendisini kocasına saklamalı. İlk gecesinde vermeli her şeyini.
Bu sözünü bekliyordum nicedir. Sana verdiğim hiçbir şeyi kabul etmedin. Bari adımı kabul et sevgilim. Karım olmanı istiyorum.